Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bu bölümde sizlerle beraber oyuna gelebilecek en iyi on hiper şarjı sıralayacağım. Bu bölümde efsane hiper şarjlar olacak arkadaşlar ve bunlar oyuna eğer gelirse oyun gerçekten çok fazla değişebilir diyelim. Ve hemen fazla da bekletmeden sizlere bu videoya geçeyim ancak bu tarz videoların devamı için videoya en az bin like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ve her zamanki gibi bu hiper şarj fikirlerine yine Pineapple'ın Twitter adresi üzerinden bakacağız arkadaşlar. Daha fazlasını görmek istiyorsanız onun da Twitter adresini açıklamalara koyacağım abi. Bunu söyledikten sonra şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Burada Pineapple'ın yaptığı yaklaşık yetmiş beş yetmiş altı karakterin hiper şarjı var. Bazılarının videosu var, bazılarının videosu yok arkadaşlar ama benim bugün ilk on sıralamamda hani en sondan veya en baştan başlamayacağım. Rastgele en güçlü on tanesini göstereceğim arkadaşlar. Yine yorumlarda veya video sonunda en güçlü bulduğumu da söyleyebilirim abi. Sizler de en güçlü bulduğunuzu yazabilirsiniz. Ben bütün hepsini araştırdım Türkçe'ye çevirerek ve en iyi on tanesini buldum dediğim gibi. Hemen videolu olanlardan başlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle Ruff'ın arkadaşlar hiper şarjına bakacağız. Çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Böyle bir şey oyuna gelirse neler olabilir bilmiyorum yani. Acayip iyi arkadaşlar. Hemen bir bakalım neymiş. Temel mantığı zaten videoyu izlerken anlayacaksınız arkadaşlar. İşte bu şekilde ultisini atıyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi hiper şarjını bir başka karaktere vermiş oluyor. Yani bunun için Ruff'ın hiper şarjlı bir şekilde ultisini atması lazım. Eğer hiper şarjlı ultisini atarsa alan kişi hiper şarjı almış oluyor arkadaşlar kendisine. Bu acayip iyi olabilir. Bir de bu şöyle bir durumu ortaya çıkartıyor. Diyelim ki o verdiği kişinin karakterinde hiper şarj yok arkadaşlar. Peki bu durumda ne oluyor diyeceksiniz. Muhtemelen sadece Ruff'ın hiper şarjdaki şuradaki özelliklerini alıyor. Yani hızına yüzde yirmi, sağlığına yüzde yirmi ve kalkanına da yüzde yirmi beşlik ekstradan güç sağlıyor. Herhangi bir işte özellik gelmiyor abi karşı tarafta, yani bir hiper şarj olan bir karakter yoksa. Hiper şarj olan karakterin de muhtemelen kendi hiper şarj özellikleriyle olur diye düşünüyorum. Ama bunu çok beğendim. Mantık da çok fena ve bayağı da güçlü gibi gözüküyor arkadaşlar. Hatta böyle ultisini birkaç kişinin üzerine atıp oradan hiper şarj alıp tekrar ultiyi kasıp tekrardan bir kişi daha hiper şarjlı yapma ihtimali var. Acayip güçlü olduğunu düşünüyorum. İlk göstereceğim o yüzden hiper şarj Ruff'ınkiydi. Şimdiki göstereceğim hiper şarj daha önce göstermediğim bir hiper şarj olduğu için göstereceğim. Normalde listeme dahil değil. O da Belle'in hiper şarjı arkadaşlar. Mantık yine basit, hiper şarjlı ultisini bir karaktere atarsa o karakterden nasıl ki düz vuruşu sekiyor, aynı şekilde ultisi de seke seke bütün düşmanları işaretleyebiliyor arkadaşlar. Bence bu da güçlü ama benim ilk on listeme girecek kadar güçlü değil arkadaşlar. Bunu sadece yeni bir hiper şarj e, teorisi konsepti olduğu için sizlere göstermek istedim. Daha önceden göstermediğim için. Evet, hemen ben listeme geri dönüyorum. Şu an göstereceğimiz hiper şarj Mortis'in hiper şarjı abi. Olayı şu arkadaşlar, ultisini atarsanız rakipten can alıyor ve kendi canını ekliyor. Rakibin de canı düşüyor haliyle arkadaşlar. Tekrardan bir izleyelim bakın. Rakipten beş saniye içerisinde iki yüz elli altı iki yüz elli altı hem onun canından alıyor hem de kendi canını ekliyor arkadaşlar. beş saniye boyunca böyle bir hiper şarjı var Mortis'in de. Bu da bayağı güçlü bence. Oyuna gelse zaten Mortis Güçlü bir karakter, bir de böyle bir şey oyuna gelirse e, muhtemelen her yerde Mortis göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir hiper şarjlı. Evet, hiper şarj konseptlerimize Bibi'nin hiper şarjlarına devam ediyoruz. Hiper şarjlı Bibi balonları arkadaşlar her sektiğinde birer tane daha balon çıkartabiliyor. Ve totalde dört taneye varanaca balon çıkartıyor arkadaşlar. Bakın iki üç kere sektirirseniz dört tane bile balon çıkartabilir. Bu da arkadaşlar Bibi'yi gerçekten zaten güçlü bir karakter olan Bibi çok çok daha fazla güçlü yapacak ve çok daha fazla popüler yapacaktır abi. dört tane bubble ne demek oğlum? Bir bubble kaç vuruyor yani? dört tane bubble olduğunu düşünün. Hızına da yüzde yirmi, hasarına da yüzde yirmi, kalkana da yüzde yirmi beşlik ekstradan güç sağlıyormuş bu hiper şarj. Listemizin dördüncü sırasında Sam'in hiper şarjı var. Sam'in de arkadaşlar hiper şarjının olayı ultisini attığında hiper şarjlı bir şekilde ultisi ona tekrardan geri geliyor. Bu da onu gerçekten yine çok güçlü yapıyor. Düşünsenize tekrar ulti kasmanıza gerek olmadan, yani hiper şarjlı olduğunuz vakit boyunca ultinizi atıp tekrardan kendinize getirip tekrardan atıp tekrardan kendinize gelebilir. Ya bu acayip iyi bir şey gerçekten. Sam'i de çok popüler ve güçlü yapacaktır arkadaşlar. Ve hızına yüzde on beşlik bir güç artışı, hasarına yüzde yirmi beşlik ve kalkanına da yüzde yirmi beşlik bir güç artışı sağlıyormuş Sam'in bu hiper şarjı. Sıra geldi videosu olmayan ancak burada e, yine Pineapple'ın tasarladığı konsept hiper şarjları göstermeye arkadaşlar. Ben burada Stu'nun hiper şarjını çok beğendim. Diyor ki Stu'nun süperleri düşmanları geri savurulmuş. Bu bence manyak bir şey arkadaşlar. Nedeni ise şu: Stu ilk çıktığı zamanlarda bildiğiniz gibi normal ultisiyle de böyle tank karakterleri falan sersemletiyordu, yani zıplatıyordu bildiğiniz gibi, geri savuruyordu. Ve o çok güçlü olduğu için o özelliği devre dışı kalmıştı Stu'nun. Öyle bir özelliği artık yok bildiğiniz gibi. Ama hiper şarjıyla bu özelliği tekrardan gelecek demiş Pineapple abi. Eğer gelirse yine tanklar ayvayı yedi diyebilirim arkadaşlar. Acayip güçlü olacaktır, düşünsenize. Hatta sürekli ulti kasan bir karakter ve ultili bir şekilde tank bir karakterin içine girdiği zaman sürekli onu atış yaptırmayabilir yani. Sürekli ittire ittire onu zıplata zıplata abi keser çok rahat bir şekilde. O yüzden bu da bence çok O P bir hiper şarj fikri arkadaşlar. Gelirse ki Stu'nun eskiden böyle bir özelliği vardı. Hiper şarjlı bir şekilde tekrardan bu özelliği geri gelirse abi inanılmaz bir şekilde Stu oynanabilirliği artacaktır. Ve geldik arkadaşlar altıncı en iyi bulduğum hiper şarj fikrine. Dediğim gibi bunların sıralaması ilk on arkadaşlar. Yani en beğendiğim on hiper şarjı gösteriyorum. Kendi içerisinde aa bu en iyisi, bu en iyi ikinci falan diye değil, rastgele bir sıralamayla yapıyorum bunu. Ama Pam'in de hiper şarjı altıncı sıraya denk geldi ve gerçekten çok güçlü bir hiper şarj. Olayı şu abi, destekleyici anneymiş adı ve iyileştirme kulelerinin etki alanı içindeki müttefikler yüzde otuz kalkan kazanıyormuş. Yani Pam'in ultisinin içindeyken yüzde otuzluk bir kalkan sahibi oluyormuşuz arkadaşlar. Bu inanılmaz güçlü yapabilir Pam'in. Hem Pam'i güçlü yapar hem de Pam'le beraber oynayacak kişileri güçlü yapar. O yüzden böyle bir yıl, e, hiper şarj eğer Pam'e gelirse Pam de yine metada bayağı bir oynanan bir karakter olacak kesinlikle. Ve geldik listenin yedinci sırasına arkadaşlar. yedinci sırada yine bir destek karakteri var Pam gibi. O da Poco abi, müziğin, müziğin gücü diyor. Süperiyle müttefiklere yüzde yirmi beş hız artışı sağlarmış artık Poco arkadaşlar. Alttaki bu güçlendirme yazılarını tam olarak okuyamadığım için onları söylemiyorum. Burada biraz görüntülerden dik abi, yapacak bir şey yok. Ben de Türkçe'ye çevirdim bunları. Burada arkadaşlar olay şu: Poco hiperi geldiği zaman hiperli bir şekilde ultiye takım arkadaşlarını atarsa canladığı yetmezmiş gibi onların hızını ve kendi hızını sanırım yüzde yirmi beş arttıracakmış arkadaşlar. Yani inanılmaz güçlü olur ya. Vallahi bir şey değil mi arkadaşlar? Yani böyle bir şey de yine Poco Double Tank e, kombolarını tekrardan oyunun içine koyar. Çünkü zaten tankların en sıkıntı yaşadığı yer hız konusu arkadaşlar, bildiğiniz gibi. E, böyle bir hızlandırma yeteneğine sahip Poco'nun hiper şarjı gelirse Poco ile beraber Double Tank komboları da yine oyunda çokça kez karşımıza çıkacaktır. Ve geldik sırada Genie'nin hiper şarjı var arkadaşlar. Listemizin sekizinci sırası aynı zamanda bu. Yine çok O P bir hiper şarj, zaten resminden de anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. üç dilek diyor, adından da anlaşılıyor. Genie'nin süperi bir yerine üç tane kişi çekebiliyor. Yani üç tane el atıyor arkadaşlar. Yani muhtemelen birisini siz rastgele atacak, yani birisini siz nişan alıp atacaksınız ancak o iki tane daha el çıkartacak ve üç kişiyi çekme ihtimaliniz olacak. Bu da arkadaşlar yani elmas kapmacada şurada burada gerçekten hani Genie'nin yanında bir de Shelly Bull falan filan oynarsanız inanılmaz iş yapabilecek bir hiperşarj ve ben geldi e, böyle bir hiperşarj gelmesi durumunda oyunun da yine kaderini ve oyunun oynanabilirliğini çok değiştirecek metasını falan diye düşünüyorum arkadaşlar. Diyelim ve listenin dokuzuncu sırasına bir geçelim. Listenin dokuzuncu sırasında arkadaşlar Gray'in hiper şarjı var. Bu da gerçekten çok fark yaratabilecek bir hiperşarj. Sessiz destek diyor. Aşırı şarjlıyken burada ne demek istediğini anlamadım ama ışınlanan müttefikler tam cephane alırmış arkadaşlar. Yani normalde Gray'in ultisinden geçersek eğer, takım arkadaşımız Gray olduğunu düşünün, onun ultisinden portalından geçersek bir can kazanıyoruz. Ama artık geçtiğimizde hiper şarjlı açılan bir delik sahibi bu portalsa o portaldan geçersek biz takım arkadaşları olarak tam cephane dolu bir şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Şarj, yani cephanemiz full olarak çıkıyoruz. Gray de dahil abi. İnanılmaz yine bir e, hiper şarj ve oyunu gerçekten de çok değiştirebilecek derecede güçlü bir hiper şarj olduğunu düşünüyorum ben. yüzde yirmi hızına burası biraz gözüküyor. Hasarına yüzde yirmi beş ve kalkanına yüzde yirmi beşlik ekstra güç sağlıyormuş abi. Sessiz destek hiper şarjı Gray'e diyelim ve artık listenin son sırasında bulunan Willow'un hiper şarjına bir göz atalım. O da hemen burada arkadaşlar, bataklık kalkanı diyor. Süper gücü sırasında Willow hiçbir hasara karşı tamamen dayanıklı olur. Yani hiçbir hasar yemez diyor. Tamamen dayanıklı olur ve süper gücü fazladan iki saniye sürer diyor arkadaşlar. Sanırım gösterdiklerimin içerisinde en iyilerinden biri de Willow'un hiper şarjı arkadaşlar. Neden diyeceksin, zaten Willow'un olayı neydi? Rakibine ultisini atardı ve onu kontrol ederdi arkadaşlar ama burada bir sıkıntı vardı. O da neydi? Rakibi aldıktan sonra onu öldürebiliyorlardı arkadaşlar. Şimdiki bu hiper şarj olayında hiper şarjlı ulti atarsanız hiçbir hasar yemeyecekmiş abi. Tamamen dayanıklı olacakmış. Yani ne yaparsanız yapın ölmeyeceksiniz o ulti attığında ve fazladan ultiniz iki saniye daha fazla sürecekmiş. Eğer Willow'a böyle bir şey gelirse sanırım en popüler üç dört karakterden biri olacaktır. Willow çok acayip duruyor gerçekten. Özellikleri zaten aşağıda yüzde otuz hasarını ekliyor. Ee, şeyine kaç eklendi <laughs> göremiyorum. Çeviri yazmıyor orada ama yüzde yirmi beşte sanırım hızına eklenmiş. Abi inanılmaz olur Willow diyebilirim arkadaşlar ve listenin onuncu sırasında da Willow vardı. on hiper şarjı sizlere gösterdim arkadaşlar oyuna gelebilecek. Bunların arasından da ben ilk üçe muhtemelen Stu'nun hiper şarjını koyarım, Willow'un hiper şarjını koyarım ve Ruff'ın hiper şarjını koyarım arkadaşlar. Bu fikirler bayağı hoşuma gitti. Belki de bazıları aynı şekilde oyuna gelir, kim bilir arkadaşlar. Bunu zaten bekleyip göreceğiz. Önümüzdeki güncellemede yine altı tane hiper şarj tanıtacaklar.
Bunlardan da bildiğiniz gibi Belle ve Buzz'a da arkadaşlar hiper şarj geleceği kesinleşti. Bakalım diğer dört karakter bunlardan biri olacak mı göreceğiz. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka daha bu tarzda sıralama videoları istiyorsanız da videoya en az bin like atmayı unutmayın. Sıralama videolarının devamı gelir arkadaşlar. bin like gelirse videoya ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beni de izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ettim. Başka da bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.